Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Haçlı Seferlerini inceleyeceğiz. E, Malazgirt Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz Bizans'ın gücü artık e, Selçuklulara, Türklere yetmeyince Haçlılardan yardım istiyor ve böylelikle Haçlı Seferleri başlıyor. E, dört büyük Haçlı Seferi var Türkler üzerine yapılan. Sekiz tane Haçlı Seferi var, var ama dört tanesi Türklerin üzerine yapıldı. Birinci Haçlı Seferi'nde sadece başarılı oldular. İkinci, üçüncü ve dördüncü Haçlı Seferi'nde Haçlılar başarılı olamadılar. Haçlı seferlerin nedenlerini gruplandırıyoruz. Tabii dini sebepler, ekonomik sebepler, siyasi sebepler şeklinde. Şimdi dini sebepler nelermiş? Kudüs'ü ele geçirmek istiyorlar. Kudüs arkadaşlar hem Müslümanlar hem Hristiyanlar hem de e, Yahudiler açısından çok önemli. Müslümanlar açısından Mescid-i Aksa var. Hazreti Muhammed'in miraca yükseldiği yer. E, Hristiyanlar açısından da Hazreti İsa'nın doğduğu yer, Hazreti Meryem Türbesi var. Yahudiler için de Süleyman Tapınağı var. Tabii ki e, Hristiyanlar da buraya sahip olmak istiyorlar. Bu bir. Tarikatın insanları dinen kışkırtmaları. Papa'nın yani Katolik Kilisesi'nin sorumlusudur. Ee, Ortodoks Kilisesi'nin yani ikinci büyük e, mezheptir. İki büyük mezhep vardı o zaman. Bir Katolikler, ikincisi Ortodokslar. Diğer mezhepler sonra kuruldu arkadaşlar. Hristiyanlıkta o tarihte iki mezhep vardı. Papa kesin zafer vaat ediyor, cennet. Yani bu savaşa katılanlar kesinlikle Müslümanlarla savaşıp e, ölürlerse şehit olacaklar ve kesinlikle bu savaşın sonunda zafer var diyor. Tabi zafer olmadığını, Haçlıların giderek Anadolu'da yenildiğini görünce birçok insan Papa'ya inanmamaya başlayacak ve Hristiyanlık e, ve kilise zayıflamaya başlayacak. Ama en başta tabi inanıyorlar. Cennete gideceğine inanıyorlar ve e, savaşı mutlaka kazanacaklarına inanıyorlar. Evet bakalım. Siyasi nedenler. E, Türkler Anadolu'ya Malazgirt Savaşı ile girdi ve Bizans'ı tehdit etmeye başladı. Biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'nda çok kötü bir yenilgi aldı. Hatta Bizans İmparatoru Roman Diyojen bile esir oldu değil mi Alparslan'a? Bundan dolayı artık Bizans e, korktu Türklerden ve Haçlılardan yardım istedi. Bu bir. Bizans Avrupalıları kışkırttı. Bakın bugün bizi ne hale getirdiler. Yarın size de tehdit oluşturacaklar. Gelin beraber şu Türklerin e, icabına bakalım. Ve bunları Anadolu'dan geldikleri yere yani Asya'ya geri gönderelim diye onları kışkırtıyorlardı. Bu iki. E, senyörler ve şövalyeler, şövalyeler. Senyörler biliyorsunuz beyler, zengin kişiler, soylular. Şövalyeler de askerler. Bunlar macera arıyorlarmış. Yani Anadolu'ya gidelim de şunların günlerini gösterelim.
Evet, İslam dünyasında mücadeleler var. Ee, Türkler aynı zamanda birbirleriyle de savaşıyorlar. Beylikler kendi arasında savaşıyor. Biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci Beylikler dönemi vardı. Danişmentler, Mengücekoğulları, Saltukoğulları, Artukoğulları, Çaka Beyliği ve Anadolu Selçuklu Beyliği aynı zamanda birbirleriyle savaşıyorlar. E, Abbasilerle de e, sıkıntılar var. Diğer Müslüman bölgelerle de Fatimilerle filan sıkıntılar var. Yani Avrupalılar da diyor bunlar birbiriyle uğraşırken biz bunları gidelim arkalarından vuralım demişler. Ekonomik nedenler. Bakın Batı bugün çok zengin ama Orta Çağ'da çok fakirdi. Yoksulluk e, diz boyuydu. Ama bizim Anadolu çok zengindi. Hem ticaret yolları vardı burada, İpek yolu e, gibi. Hem de tarım, ticaret, işte e, hayvancılık her bakımdan Anadolu zengindi. Batı fakir, yoksul. Bugünkünün tam tersiydi. Zenginlik için geliyorlar. Bu bir. Doğudan gelen ticaret yolları Müslümanlar ele geçirdi. Özellikle İpek yolu, baharat yolu gibi, Kürk yolu gibi. Bunlar Müslümanların eline geçtiği için Avrupalılar gelip bunu tekrar Müslümanların elinden almak istiyorlar. Soylular ve topraksız köylüler gelip buradan toprak sahibi olarak buraya yerleşmek istiyorlar. Buraya yerleşecekler yani Anadolu'ya. Anadolu'dan da Müslümanları, Müslüman demeyelim aslında, Türkleri diyelim. Ee, Türk deyince hem Müslümanları da kapsamış oluyoruz ama Müslüman deyince sanki Araplar başkaları da sanki güçlüymüş gibi anlaşılıyor. Yok. Türkleri diyelim. Müslüman Türkleri. Evet. Birinci Haçlı Seferi bakın burada. Bu savaş iki koldan saldırıyorlar Selçuklulara ve Selçukluları yeniyorlar. Anadolu Selçuklu Beyliği devleti merkezini İznik'ten Konya'ya taşıyor. E, bu savaş yani birinci Haçlı Seferi Haçlıların başarılı olduğu tek savaş. Diğer ikinci, üçüncü ve dördüncü Haçlı Seferlerinde yeniliyorlar. Sadece bunu birinciyi yeniyorlar. Galip geliyorlar. Birinci Haçlı Seferi sonuçları bunlar. Batı Anadolu Bizans'ın eline geçmiş. İşte bu dini merkezler Urfa, Hazreti İbrahim'den dolayı, Şam, Kudüs, Antakya. Antakya'da Hristiyanlar açısından çok önemli arkadaşlar. Bunlar Hristiyanların eline geçiyor. Bakın sadece birinci, birinci Haçlı Seferi'nde toprak kazanıyorlar ve zafer kazanıyorlar. Evet, ikinci Haçlı Seferi Urfa'yı almış İmadettin Zengi. Bunun üzerinde büyük bir Haçlı ordusu topluyorlar ve tekrar Türklerin üzerine saldırıyorlar. Bu ikinci Haçlı Seferi'dir.
E, iki tane kral katılıyor bu savaşa. E, ve bu e, Anadolu Selçuklu ordusu bu Haçlıları yeniyor. Bu Haçlı orduları başarılı olamıyor. Evet. Bu savaş Haçlıların başarısı. Bakın Papa zafer vaat etmişti ama Papa yalancı çıktı. Üçüncü Haçlı Seferi deyince Selahattin Eyyubi. Arkadaşlar Selahattin Eyyubi ile ilgili videomuz var kanalımızda. Mutlaka bu büyük adamı, büyük şahsiyeti de tanıyın. Evet, üçüncü Haçlı Seferi bin yüz seksen yedide Selahattin Eyyubi Kudüs'ü Hristiyanların elinden alınca Selahattin Eyyubi'yi tekrar Kudüs'ten çıkarmak için yapılıyor. Bu savaşa Alman, İngiliz ve Fransız kralları, üç tane kral birden katılıyor. Evet. Bunlar Selahattin Eyyubi'yi yenemiyorlar. Ve Papa'nın vaadi yine boş çıkıyor. Yani zafer Hristiyanlar açısından yok. Yine Müslümanlar ve Selahattin Eyyubi kazanıyor bu savaşı. Dördüncü Haçlı Seferi'ne bakıyoruz. Evet, üçüncü Haçlı Seferi başarısız olunca tekrar e, dördüncü Haçlı Seferi tekrar büyük bir ordu toplayıp geldiler. E, Müslümanlar Türklerin üzerine, Selahattin Eyyubi'nin üzerine geldiler ama e, vazgeçip İstanbul'daki Bizans'ı yağmaladılar. Burada Latin Krallığı kurdular. Bizans'tan da kaçtılar. İznik'e ve Trabzon'a kaçtı Bizans'taki Rumlar. Ve İznik Rum İmparatorluğu, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulduğu yer. Tekrar Bizans gelmiş, ele geçirmiş. Evet. Yani Haçlılar Selahattin Eyyubi ile savaşmak için geliyorlar ama ne yapıyorlar? Onun yerine kendi müttefiklerini, Hristiyan kardeşlerini yağmalıyorlar. Terbiyesizler ne yapmışlar? Ee, İstanbul'u yağmalamışlar. Bizans'ı yağmalamışlar. Demek ki kendi, kendi kendilerine bile güvenmiyorlar. İnanmıyorlar. Evet. Haçlı seferlerin sonuçlarını da gruplandırıyoruz. Dini, siyasi, ekonomik şeklinde. Dini sonuçlar, ekonomik sonuçlar, siyasi sonuçlar ve bilimsel sonuçlar. Bakalım şimdi bunlara. Dini sonuçlar, Avrupa'da kiliseye ve din adamlarına güven azalıyor. Çünkü ne demişti? Cennete gideceğiz demişti. Cennete gidip gitmediklerini bilmiyoruz ama e, kesin zafer vaat etmişti ama zafer bu savaşlarda yok. Sadece birinci Haçlı Seferi'de kazandılar. İkinci, üçüncü, dördüncü Haçlı Seferi'de kaybettiler. Bu bir. Skolastik düşünce zayıflamaya başladı. Yani kilisenin belirlediği dil, dine dayalı düşünce demek. Hristiyanlık, Katolik dilde, mezhebine belirlediği düşünce tarzı, hayat tarzı demek. Bu zayıflamış.
Evet, bu dini sonuçlardı. Ekonomik sonuçlar, Doğu ve Batı arasında ticaret gelişti çünkü Doğu ve Batı birbirini tanımış oldu. Savaşlarda insanların, toplumların birbirini tanıması için önemli bir fırsattır. Tabii büyük acılar yaşanır ama savaşlarda e, iyi de iyi bir tarafı var. Yani savaşın iyisi olur mu onu da bilmiyorum ama e, kültürler, toplumlar, medeniyetler birbirini tanımış olur. Bu bir. Akdeniz limanları önem kazanmış. Artık Avrupalılar Akdeniz'de savaşmak yerine ticaret yapmayı tercih etmişler. Ekonomik yoldan Anadolu'yu ve Müslümanları ele geçirmeyi, sömürmeyi kararlaştırmışlar. Evet, Anadolu Suriye toprakları ekonomik bakımdan kötü duruma düştü. Tabii ki savaş olursa her yer yanar, yıkılır, yok olur, tarım, tarım alanları mahvolur. Böylelikle tabii ki kötüleşir. Şimdi burada atıyorum İzmir'de bir savaş olsa Yunan İzmir Yunan savaşı olmuştu biliyorsunuz. Her yer yanıp yıkılmıştı Kurtuluş Savaşı esnasında. Aynı o şekilde Konya ve Anadolu'da ve Suriye. Avrupa'da hayat standartları yükseldi çünkü Avrupalılar biraz da göreceğiz bizden çok şey öğrendi. Suyla temizlenmeyi bile bizden öğrendiler Avrupalılar. Siyasi sonuçlar işte Avrupa'nın hayat standartları neden yükseldi burada göreceğiz. Feodalite yani derebeylik, ağalık sistemi dediğimiz sistem Avrupa'da gücünü kaybediyor. Krallar güçleniyor. Bu bir. Anadolu'daki Türk ilerleyişi duruyor tabii. E, çünkü çok büyük savaşlar yaptığı için tek başına bütün Avrupa'yla Anadolu Selçuklu Devleti ve bir iki beyliğin de yardım oluyor. Hem Bizans'la hem Avrupalılarla savaşınca tabii ki ilerleme bir süreliğine durur. E, ne dedik? Avrupa'da feodalite zayıflıyor. Bunun yerine krallar yani ağalar, yerel ağalar, seyyörler zayıflıyor. Krallar güçleniyor. Eskiden kral, krallar zayıftı, ağalar güçlüydü Avrupa'da. E, bu savaşa, Haçlı savaşlarda ağalar yani seyyörler, derebeyler aynı şey. Ağa, seyyör, derebey aynı şey, eş anlamlı. E, bu savaşlarda, Haçlı savaşlarında ölünce krallar tabii ki güçlendi. Evet, Bizans İmparatorluğu da rahatlamış bir süreliğine. Çünkü Türkler artık Bizans'a saldıracak gücü kalmamış. Bilimsel sonuçlar çok önemli. Buna da bakalım. Dersimizi bitireceğiz hemen. Bakın pusula, barut, matbaa, mürekkep gibi icatlar. Bunları Çinliler icat etmişti. Talas Savaşı'nda biz de ve Araplar ve Türkler Çinlilerden öğrenmiştik. Daha sonra Haçlı Seferleri zamanında da Avrupalılar bizden öğrenmiş. Demek ki biz Çinli, Çinlilerin bize öğrettiği matbaayı, mürekkebi ee, kim öğretmişiz? Avrupalılar öğretmişiz. Yani Avrupalılar bugünkü zenginliklerini bize borçlular. Gidip sorsanız kabul etmezler ama.
Pozitif bilimleri bizden tanımışlar. O zamana kadar biliyorsunuz İslam dünyası çok büyük bilim adamları, alimler yetiştirmişti. Özellikle pozitif bilimlerle uğraşan. E, matematiği, fiziği e, gibi bu tür bilimleri de astronomiyi bile bizden öğrendiler Avrupalılar. Sorsanız bunu da kabul etmezler. Nankörler diyelim. Evet. Arkadaşlar Haçlı seferleri bu kadar. Haçlılar niçin geliyor Anadolu, Anadolu'ya? Türkleri ve Müslümanları Anadolu'dan atmak için ve Bizans'ı Türklerin elinden kurtarmak için. Dört büyük Haçlı seferi var. E, Türkler üzerine yapılan. Bunlardan sadece birinci Haçlı Seferi'nde başarılı oluyorlar. Diğer e, savaşları kaybediyorlar. Dersimiz bu kadar. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur.